Sen onu öpmeden git.
Baba işe gitsin. Akşam ne getireyim sana? Çikolata. Sürpriz de yapayım mı? Tamam, hadi görüşürüz. Ne oldu? Ha, öpmedin mi? Ay dur şu. Ha, ben seni öpmedim değil mi? Oh. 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 Baba nereden öpüyor? Mua. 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 Anne sana emanet, tamam mı?
Bayan.
Ne?
Bayan nerede benim yok.
Paran yok mu?
Ve
Bende de para yok.
Ama bağırmadan aşkım.
Bağırmadan canım.
Bayan tamam. Hadi bayan.
Bak yeter.
Tamam.
Hayır, yetmez Poyraz, Fazla al.
Tamam, yeter.
Hayır.
Dursun sende. Tamam, hadi bir şey diyor musun?
Anne seni yok.
Ama bana da al, benim yok.
Tamam baba, anne al. Hadi anne.
Para kalmadı.
Be anne be. Nerede? Tamam anne sesini.
Teşekkür ederim.
Bak bunu da abiye ver. Ayaz'a ver bunu da. Tamam anne sana emanet, tamam mı?
Abiye ver.
Kimseye kapıyı açmıyorsun değil mi?
Görüşürüz baba hadi.
Hadi öptüm, görüşürüz.
Hadi işi kapat aşkım. Gel bir öpeyim seni. Lütfen ama gel bir öpücük. Ah. Ah. Bana. Bana. Oh oh oh. Hadi görüşürüz.